Sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Kardeşim bugün ne yapacağız?
Koyunları lava atacağız.
Evet. Vur bakayım köylüyü nasıl ölecek? Lan gidiyor, kaçıyor, yakala şunu.
Dur gitsin o. Sen başkasını koy.
At. Bak doğru düzgün at, at şunu. Hadi. Oo, iyiydi bu. Şimdi bunu deneyeceğiz. Üstüne mızrak atalım.
Ee, kıracağız.
Kır bakalım onu kardeşim. Öldü.
Ben yapıyorum bunu da.
Tam dur oku uzatayım bir sürü.
Ya ben atırsaydım.
Tam yukarıdan koyunu atacağız şimdi, gel benim.
Ben atacağım.
Tam sen at onu. Gel kardeşim.
Geliyorum.
Şimdi şöyle kıralım etrafını.
Ben yapacaktım onu bunu.
Lan öldü mü? Atabilirsin Metan. Gitmedi, vur. Gidiyoruz.
Gidiyor.
Evet, hepsi yok oldu. Sıradaki...
Ölmemişler.
Ölmüş oğlum. Metan, sıradaki hayvanımıza geçiyoruz. Şu koyunu ya bak, ye yiyecekleri toplayalım bak hala yok etmişiz etrafı ya. Lan giysene.
Ben hadi bay bay, ben gidiyorum.
Hmm. Şimdi sıradaki hayvanımızı alalım.
Yüksekten mi?
Şimdiki hayvanımız keçi.
Keçi mi?
Evet.
Vur. Ne yapacağız onu? Vurayım ben vururum.
Ben vuracağım. Sen vurmuştun.
Bir tane koyun da ben vurayım.
Öldü.
Bir tane koyun ben de vurayım.
O keçi oğlum la.
Keçi koyun ben.
Şimdi duy. Duy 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 duy. Duy. Şimdi bunu atalım. Dur bu yavru ya. Sen çeker misin?
Ben gaza gaza gideceğim valla.
Tek Goat keçi versus Pro. Yeter gel ya.
Valla adam gücü.
Manyak ya. Valla bak.
Bana ok ok ver.
Lan oğlum niye vurdun ya? Niye vuruyor kardeşim? Niye kardeşim şimdi bunu?
Keçi hadi sen yazıklar olsun sana. Hadi sen grip kaç.
Kır. Lan kafasına düşürecektin. Öldü.
Camları.
Sıradaki hayvan. Ha.
Ben öldüreyim onu.
Tamam, üstünü kapatacağım. Şimdi ok atıyorum. Sen kıracaksın tamam mı? Daha değil bak, daha değil.
Çarpmadım iş bitmiyor.
Tamam, al şu oku sen atla.
At.
Ben kıracağım ama. Azıcık üstüne at. Biraz yukarı at. Heh, vur oradan. Bir. Vur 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 vur.
Kır.
Dur daha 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 at at. At. Kıralım. Ölmedi. Vur vur vur. At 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 at. Ölmedi. Öldü. Şimdi buradan atacağız onu. Yukarıdan. Gidelim gidelim.
Yukarı, ben okla vurarım ona.
Şimdi ben yukarıdan atacağım bunu, tamam mı?
Uuu!
Gidiyor.
Abusta Mexico. Hadi ben gidiyorum.
Sıradaki hayvanımıza geçiyoruz.
Neymiş tamam. Ben öldüreyim.
Ve sıradaki hayvanımız tabii
Ben kılıç alacağım. Game Mode birde. Game Mode birdeyim ben.
sıradaki hayvanımız köylü.
Köylüyü ben öldürürüm. Kılıçla vuracağım ben.
Atıyor. At Metan.
Ben atayım.
Lan nereye gidiyor köylü? Aa. Atıyorum abi köylü direkt.
Uçuyor!
Öldü.
Ben kaza kaza gideceğim.
Şimdi sıra köylülerde. Lan köylü kaçtı. Şimdi batalım. Götünü ha, kapatalım kafasını. Vur şöyle.
Ben öldüreyim.
Metan öyle öyle daha değil çekil. Çekil kardeşim ya.
Beni öldürün. Ben öldürürüm.
Şimdi vurdum. Ölmedi. Evet sen onu öyle öldüreceksin tamam mı ölmedikleri zaman.
Kılıçım var. Bir de okum.
Vur Metan.
Ben kendime özel eşyalar ayarlayacağım.
Tamam ayarla sen.
Mızrak.
Şöyle vuralım.
Dürbün.
Vuralım. Vuralım.
Burada başka ne alabilirim?
Lan nereye gitti bu yanlışlıkla ya?
Buraya.
Şat.
Yine ölmüyor ya.
Ben öldürürüm.
Öldür şunu. Şimdi onu yukarıdan atacağız.
Ben atarım.
Şimdi bunu yukarıdan atıyoruz arkadaşlar.
Evimi değiştirin o yeni.
Hatta gidiyoruz.
Ben, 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 ben atayım kere de.
Püf.
Koy bir halinde ben atarım.
Kardeşim gelir misin artık? Bitti video.
Bir kere koy da ben atayım.
Tamam hadi gel bir kere sana da at. Bir kere sen de at. Arkadaşlara bay bay deyip gidelim. Vur. Gidiyor. Gel kardeşim aşağıya. Bay bay de arkadaşlara. Bay bay de arkadaşlar hadi.
Hayır. Demedim.
Ben kardeşimin yanına bay bay diyeyim. Bay bay arkadaşlar.